Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir TerraTech bölümüyle birlikteyiz. Sizlerden deli bir like gelmiş arkadaşlar. Herkes abi devam et demiş. Sevdiğiniz için devam edeceğim arkadaşlar. Ben de bu oyunu çok seviyorum. Bakalım dehşet <laughs> görevler yapmaya devam edeceğiz. Bu oyunda arkadaşlar iki biçimde devam edebilirsiniz. Bir, kaynakları bulup satabilirsiniz. Bir de e, hani ağaçları toplayabilirsiniz falan. Bakın ben burada biraz ağaç kestim. Ağaçları toplayıp satarak para kazanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar e, gidip büyük robotları <laughs> öldürüp öldürüp onların parçalarıyla zengin olabilirsiniz. Benim yaptığım bu. Hani ben daha heyecanlı, daha eğlenceli bir e, yol tercih ediyorum. Gidip arkadaşlar bir psikopat daha öldürelim. Gördüğünüz gibi ben şöyle bir araç yaptım. E, kayıt dışı yaptım arkadaşlar. Çok uzun sürüyor böyle uğraşması. O yüzden e, kayıt dışı böyle büyük araçlara yapmak daha mantıklı. İşin eğlencesine odaklanalım arkadaşlar. Orada yine bir psikopat var. Sen nesin ya? <laughs> Arkadaşlar dehşet bir ateş gücüm var benim şu anda. O kadar diyeyim size. Searchlight diyor. Bundan bu açık ki ben bundan satın alabiliyorum ki. Dur koyalım. Aynen. Şimdi level atlamaya devam arkadaşlar. Görev bulmamız gerekiyor. Invade invade olayları var ya, hani saldırıya geçiyorlar falan. Dur şunu böyle yana doğru dursun. Tamam. Başka var mı lan büyükten? Heh, bir tane daha var. Bu da şöyle dursun. Öyle değil. Şöyle sola baksın. Heh. Arkadaşlar bayağı dehşet. <laughs> Şuna baksanıza ya. Boom boom. Bir de öndeki lazerler dümdüz arkadaşlar ateş edebiliyor. Ee, şurada ileride gördüğüm robot değil mi? Bakın. Hatta buradan ona denk getirebilirsem. Görüyor musunuz? Dümdüz ateş edebiliyorum buradan. Zor denk getirmesi ama. Dur bakalım. Buradan bile vurabilirim yani teknik olarak. Çok uzaktan arkadaşlar şu lazerler sağ olsun bayağı işe yarıyor. Bunlar da toplar. Şimdi dur şöyle hizalayalım. Bayağı büyük. Uzaktan ne kadar zarar verirsek kârdır. Oo, hızlısın ha. <laughs> Arkadaşlar sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Kimsin? Olay bitti arkadaşlar. Çünkü ortaya çıktı. Tamamdır. Bunu da patlattık. Bunlar bana X P vermiyor mu ya? Experience. Allah Allah. Ha, şurada görev var galiba arkadaşlar. Soru işareti var. Oraya gidelim. Çünkü bize find the mission X P kazan diyor yani. Hani görev bul, deneyim kazan diyor. Ah ah, bir de hızlı olsa şu tekerler. Daha hızlı tekerler lazım arkadaşlar. Daha açılmadı. İşte level atladıkça. Ah, o neydi lan öyle? Arkadaşlar gördünüz mü? Ta tepeden nasıl düştü? Önce, önce şunu bir indireyim. Bu bir. Sen bir yürü git. Tamam. Senin işin bitti. Bitti mi lan? <laughs> Altımda kaldı.
Allah'ım ya. Aha! Buraya saldırı var. Küçük küçük bak saldırılar olacak şimdi. <laughs> Güzel. X P severim. Bu dehşet deneyim verecek arkadaşlar. Hadi. Bu görevlerin hepsini bitirmem lazım. İleri gidip bir de düşen o robotu da öldüreceğim. Tabi bu oyunun amacı arkadaşlar, hani ana e, daha doğrusu konusu, hikayesi işte Mars, Mars gibi bir yer ya da ona benzer bir yer olduğunu düşünün. İşte gezegene saldır, gezegene robotlar iniyor, kaynaklarını falan topluyorsunuz. Diğerleri de diğer şirketler arkadaşlar. Her şirketin kendi tarzı robotları var. Şu anda arkadaşlar yirmi saniye var. yirmi saniye sonra saldırı olacak. Bu bataryayı bir saniye. Aynen aynen. Bu bataryayı şarj etmem gerekiyor edebildiğim kadar bu bataryaları. Çünkü dehşet batarya yiyor büyük saldırılarda. Kalkan kalkan enerji harcıyor ya arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi bu geldi. Sık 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 sık. Oo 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 oo. Dev toplar var bunda. Beklemiyordum bunu. Oo oo oo. Evet evet evet. Aşağıdan hadi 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 hadi. Hadi Sinan yaparsın. V'ye basma. Hayır, B'ye basma. B'ye basma. Arkadaşlar görüyorsunuz dehşet kalkan yiyor. Hayır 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 hayır. Nasıl benden önce bitti kalkan? <gasps> O nasıl bir şeydi? Oha arkadaşlar. Allah'tan bu yedeği yapmışım, kenara koymuşum da. Hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz. Bitmedi ya. İşte onun topları büyük. Galiba büyük de bataryası vardı arkadaşlar. O görevi kesinlikle halletmemiz gerekiyor. Hemen geri döneceğim. Şu bataryaların alayını tekrar koyayım. İşte dedim size batarya yetmiyor diye. Aslında geri çekilip önce bataryalarımı doldurmam gerekiyordu. Bir strateji hatası da yaptım tabii ki. Dur. Yeter mi lan? Ya yetsin artık ya. Yetsin kardeşim. Şunlar da dolsun, boş batarya durmasın. <laughs> O neydi ya? Bakayım bu şu ne ya? Bu önemli değil. Bunlar lazım değil. Bu da bayağı güçlü ama tabii onun kadar güçlü değil. İki katı silah vardı. Ah ah. Neyse soru işaretine gidelim. Bas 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 bas. Bas Sinan bas bas. Şu tepenin ardı Yeşil Vadi. <laughs> Regenerate tech spotted destroy it. Ya iyi tamam, al destroy it tamam. Herhalde küçük görev verdi. Küçük görevler iyidir arkadaşlar. Ee, şu radara versene, bende radar yok. Ha bak iyi denk geldi. Güzel. Yok mu oldu? Yok mu oldu şey? Ya.
Aha orada işte, tamam. Orada. Aa, kaybettiğim için şey mi oluyor? Kaybettiğim için arkadaşlar yok oldu galiba. Aa kalk, onu öldürseydim arkadaşlar level atlayacaktı ya. Büyük toplar, şu topların daha büyükleri açılacaktı. Zaten o yüzden ben dayanamadım ona. Ha yay. Ne yapabilirim? Bunların hiç hangisi işime yarar ki? Bunlar ne? Aa, bir tane var lan. Oo. <laughs> Güzel, tamam, bir tane yeter. Bir tane olması yeter çünkü e, bunu tekrar satın alabilirim anlamına geliyor. Bu ne? Aa, bu da şey böyle. E, taramalı gibiydi. Pıs, tırrrrt, görüyor musunuz? Taramalı gibi o da. Tamam, güzel. Şimdi bunu alalım. Bu da taramalı. Yok. Aa, bu başka. Bu da süper arkadaşlar. Hızlı bu. Bak pat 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 pat. Güzel güzel güzel. Tamam tamam, iyi oldu iyi oldu. Güzel oldu. Şunu da indirelim arkadaşlar. Adam mısın lan? Adam mısın? Çok level atlayamadık ama bize yine biraz deneyim verdi. Ve e, yeni bloklar açabildim arkadaşlar. Ya bu oyunun en sevdiğim yanı bu arkadaşlar. Yani böyle bir gelişim mekanizması var. Level mekanizması var. Ve sizi yavaş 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 geliştiriyor. Şuraya koysam iyileşir misin? Şu bal... He, bir de o yüzden var ya, çok önemli bak. Gel buraya. Diğer tekerler lazım ya. Bana daha fazla şey açılması gerekiyor. Şu soru... Aa, bir sürü soru işareti çıktı. Güzel. Önce şu sağdaki soru işaretine gideyim arkadaşlar. Onu bir patlatalım. Bakalım adam mısın lan? Adam mısın? Geri base'e döneriz. Orada bir tane daha robotumuz var. Patlarsa. Oo, bu bum. Gördünüz mü? Yörüngeden, atmosferden yeni robotlar indi aşağı. Ama ben şu soru işaretini halledeceğim. Oo. Oğlum bu yeni animasyon çok güzel olmuş ya. Oo. <laughs> Of, resmen var parçaladım ya. <laughs> Tepeme düştü bu. Güzel. Biraz X P verdi mi? Verdi galiba. Deneyim de verdi. O ne lan? Uzaylı gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dur ilerleyemiyorum. Hem ateş edip hem gidemiyorum. O kadar büyük ki toplar. Heh. Sık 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 sık. Kalkanı malkanı oldu mu demek ki artık dikkat edeceğiz arkadaşlar. Oo, olay bitti onun. Büyük top ne kadar güçlü görüyor musunuz? Büyük top ne kadar güçlü görüyor musunuz? Burada benim önde lazerim eksikti. Güzel. Bu lazerin denk geldi. İyi oldu. Soru işaretlerini halledeceğim arkadaşlar. Özellikle soru işaretleri X P veriyor. Rastgele denk gelen robotları öldürmektense onları indirmek daha mantıklı. Şimdi şu galiba. E yine küçük görünüyor. Ne yapıyorlar lan? Bir şey mi? Aynen base var. Cık. Allah Allah. Altıma takılıyor küçücük ya. İşte büyük büyük robot da o yüzden seviyorum. Küçük oldu mu iyi olmuyor. Heh. Reinforcement arrived. Evet, yardım yardım da gelmiş. <laughs> Ohohoho. Abi bu nasıl bir top? Dehşet. Bir vurdu mu uçuruyor lan.
Abi süpersin. Tamam. Tamam. Olayın bitti senin de. Az X P daha verdi. Güzel. Güzel, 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 güzel. Bunu level üç yapabilirsem süper olacak ya. Biraz daha arkadaşlar görev yapayım. Soru işareti de kalmadı. Soru işareti olsa iyiydi. Şimdi sen adam mısın lan? Şimdi bak. iki bin altı yüz elli sekiz. Bakalım bunu indirince bize level verecek mi arkadaşlar? Oh. Oğlum bu toplar dehşet ya. Yeni robot yapacağım var ya, sadece bu toplardan koyacağım abi. Bir de şu hızlı ateş edenler. Şu da çok iyi. Bunu da çok seviyorum. Bir de çok uzağa ateş edebiliyor. Güzel. İşte birkaç tip e, bu arada level vermedi ya. Birkaç tip silah kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir soru işareti daha çıktı. Güzel. Yeni görevler bul. X P kazan. Tamam. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu soru işaretine bakalım. Ne varmış? Daha satın alacak çok şey var arkadaşlar. O kadar blok var ki daha yüzde yirmisini belki anca açmışızdır. E soru işaretindeyim. Hani? Hani? Soru işaretindeyim arkadaşlar. Bir şey... O ne lan? Ha. Bir şeyler <laughs> zannettim ha. Arkadaşlar bu ilerideki psikopatın şeyi de yok. Kalkanı da yok. İndireyim mi? Adam mısın lan? Adam mısın? Bak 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 bak. Olay <laughs> bitmiş lan. Abi bu toplar dehşet ya. İyi ki açtım bunu var ya. Psikopat oldu. Halen yeni teker yok değil mi? Bunun, bunun diğeri var. Bunun bir büyüğü daha var. Onu, onu istiyorum. Onu istiyorum. İşte level atlatmak gerekiyor. G S O'ya mı level atlatacağım değil mi? Şunu at-, atlatınca açılacak galiba. Soru işaretindeyim abi. İşte buradayım ya. Acaba soru işaretindeki s-, robotlar onlar mı? Hani ileri gidenler mi? Olabilir. Güzel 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 güzel. Ateş et ateş et ateş et. Batarya durumumuz iyi. Güzel güzel güzel. Ve olay bitmiştir. Açıldı ortası. Tamamdır. Ve patladı. <laughs> Patladı arkadaşlar. Bir robot daha var. Belki şudur hani. Çünkü bazen hareket ediyorlar. Ana görevden, soru işaretinden uzaklaşıyorlar. Biliyorum onu. Noz-, Nosy Boy. Bak bak. <laughs> Nosy Boy. Oho. Arkadaşlar top öyle bir vuruyor ki. Güzel. Heh, yeni soru işareti çıktı. Gidip o görevi de yapalım arkadaşlar. Psikopat ya. Oyun nasıl arkadaşlar? Dehşet değil mi ya? Bayılıyorum bu, bu oyunun ana mekanizmasına. Survival oyununa. Survival ama robot survival arkadaşlar. Bas lan. Ha, ateş edince çıkamıyor. Hacı onlar büyük görünüyor ama kalkanları yok. Kalkan oldu mu geri kaçacağım artık. Kalkan çünkü kalkan sıkıntı oluyor. Ve bunlarda istediğim teker galiba var.
Nasıl yapmışlar? Böyle çapraz yapmışlar, görüyor musunuz? kırk beş dereceli yapmışlar. Güzel. Tamam, sen de tamamsın. <laughs> Oğlum yere yere git ya. Güzel. Mission complete. Orada halen birim var. Ha, yok. Bu ne? İşte bu yeni teker olsa gerek. Evet. Bu yeni teker arkadaşlar. Bu da şok emici. Güzel. Bu eski teker değil mi? Bakayım. Ee, eski teker olsa gerek. Tamam. Bunları açtık. Tamamdır. Üzerime bir kez koydum çünkü bazen reg- register etmiyor. Hani açıp açmadığımı kesin gösteremeyebiliyor. Bunu aldım zaten. Bu da tamam. Üzerime bir kez koymam gerekiyor arkadaşlar. Aklınızda olsun hani oynarsanız. Ve oyunun e, bug'ı demeyelim de yani bunu yapmanız gerekiyor. Elde ettiğinizi oyuna kanıtlamanız gerekiyor. Üzerinize eklemeniz gerekiyor bazen. Güzel, güzel. Patlat. Patlat. Abi diğer araçtan daha sağlam çıktı bu ya. Kocaman bir şey yapmıştım. Ondan daha iyi çıktı arkadaş. Bu ne ya? Bu ne lan? He, patlamış. <laughs> Öndeki lazerler nasıl? Aa, yine azalmış. Bir tane daha ekleyelim. Aa, ışık. Bu süper bak. Dehşet bu. Kocaman ışık veriyor bu. Güzel. Enemy tech spotted. Enemy tech spotted. Tamam. İndiririm abi. Sıkıntı yok. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum tepeyi. <laughs> Tepeyi çıkamıyorum. Ee, tıkandım. Tıkandım lan. Allah'tan geriye doğru ateş ediyorlar. Dur dur dur. <laughs> Allah'tan geriye doğru ateş ediyorlar arkadaşlar. Güzel. Bunları da hallettik. Lan harbiden tıkandım ha. Heh. Bunun altı çok alçak ya. Çok alçak. Çok alçaksın. Aşağı doğru çok alçaktasın. Olmaz öyle. Aha, dev gibi bir tek daha. Onu indirsem mi indirmesem mi ya? Ufaktan ha, önümde ya. Neyse bir, ben ana base'e giderken bunu da indirim arkadaşlar. Görev yok ya. X P kazanamıyorum. Bak e, arka arkaya ne güzel görevler denk gelmişti. Şimdi yok. Güzel. Tamamdır. Şu lazerlerden yine bir tane lazım. Ee, nereye gitti lan? Nereye gittin lan? Lazer. Lazerler lazerler. Ee, alayı patladı mı be? dört beş tane lazer vardı, patlattım herhalde. Heh, şu şu. Önde bir tane eksik. Tamamdır. Güzel. Ya şu healing arkadaş, bu ön tarafı da iyileştirirse süper olacak ya. İşte bu kalkanların böyle bir olayı var. Galiba e, yeni sürümle birlikte yeni bir kalkan geldi arkadaşlar. Daha büyük kalkan, daha büyük healing falan. İşte balonun daha büyüğü yani level iki balonlar geldi diye biliyorum. Ama işte daha onu açmamıza var. Daha zaman var. Yine buraya geldim ve yine halen burada <laughs> soru işareti var. Bug yaptı herhalde oyun.
Bak yaptı herhalde oyun. Acaba bu yüzden mi? Hani buradaki soru işaretinden dolayı mı yeni görev vermiyor bana? Olabilir. Ondan dolayı olabilir. Şurada bir küçücük, minicik, minnacık bir şeyler var. Ve onda da yeni blok var yanlış görmüyorsam. Çıkamıyorum ya. Heh. Ne bu? Yeni blok sayılmaz. Tamam, şuradan şöyle tepeyi direkt dik çıkamıyorum. <laughs> Şöyle bir dön, dön, dön. Bas, bas. Çıkamıyor ya. Allah Allah. Bas lan bas. Arkadaşlar buna büyük teker koyacağım ya. <laughs> Başka yol olmayacak. Başka yolu yok. Şöyle alalım. Şöyle. Heh. Sonra şunları da kaldıralım. Küçük tekerle bu iş olmayacak. Çünkü çok ağırlaştı. Gerçi bu tekerler bile yeterli olmayabilir de. İdare edeceğiz artık ya. İdare edeceğiz. Aa, manyağa bak. Nasıl bir şey lan öyle? <laughs> Nasıl bir psikopatsın lan sen? Gel buraya. Ah. Gördünüz mü? Ha, ben vurunca öyle uçtu galiba o tarafa doğru. <laughs> Sen nasıl bir şeysin lan? Gel buraya. <laughs> Öyle bir vuruyor ki bu da var ya, uçuruyor ya. Aa, yolumun üstünde yine bir tane açıldı herhalde görev arkadaşlar. Soru işareti var. Güzel. Onu da halledelim mi? Onu da halledelim kardeş. Gel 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 gel. Neyse bu zorlanıyor ama en azından çıkabiliyor. Diğeri hiç çıkamıyordu. Bu iş görür. Bakın kıvılcım çıkıyorsa bilin ki bir sorun vardır. <laughs> Kıvılcım var şu anda. Güzel. Bu görevi de halledeyim arkadaşlar. Ee, yine bir psikopat garip tarzda bir şeyler var. <laughs> Sen nasıl bir şekilsin ya? Sen nesin oğlum? Hadi hadi. Patla. Böyle dönüp durmayın ya. Bir dönüp durmaları var ya, çok gıcık ediyor adamı. Ne onlar sıkabiliyor ne ben. Ne oldu lan? Kimse sıkamıyor. Heh. Onu hallettik. Peki bu ne? Dur. Dur. Ha, bu şey koruma. Aslında buraya alsam olur mu? Ya olmaz ya. Korumadan çok iyileştirme lazım. Arkaya yatıyor lan bu. <laughs> Şuraya gidelim. Şu mu görev? Regenerate text spotted. Hadi be. Bu görevi yapayım. Ondan sonra da base'e geri dönelim. Çünkü daha büyük, daha güçlü bir araç yapacağım. Ona, onun hazırlıklarına başlayacağım ufaktan. Güzel. Olay bitmiştir. Açıl. Açıl. Neresinde lan? Oo, güzel. Bunu verdi. X P. E bunu verdin. X P niye vermiyorsun?
Geocorp blok. Neyse tamam, yeni blok bulduk. Bir tane daha yeni blok açıldı. Güzel. E, o da güzel. O da bir şey. O da bir şey. Ee, tamam aynı şey. Aynı şey değil mi? Tamam. Bunun uzunu var bir de. Bu kare. Onun bir de dikdörtgeni de var arkadaşlar. Ufaktan gideyim. Aa, benim base'i düşmanlar sarmış. Ha, önüme bir tane yeni spawn etti. Oğlum oyun sen ne psikopat bir şeysin ya. Ha bir de birbirleriyle de çarpışıyorlar ha arada bir. <laughs> Manyaklar ya. Aman görmezden geleceğim. <laughs> Aa, onu indirdi yalnız. Dur dur bunu patlatayım en azından. Önemli. Bunu indireyim. Bunu indireyim arkadaşlar. Güzel. Daha bu blokları toplamamız lazım etrafta. Oho, takla attı benim gibi. Geriye yatıyor. Güzel. Adam mısın lan? Olay bitmiştir. Bir sürü blok açtık arkadaşlar. Şimdi bu bataryaları şarj edeceğim. Ee, gereksiz şeyleri satayım. Para yaparım biraz. Onun dışında şurada dur. Nerede robot var? Şu küçük şey mi? Şu küçük şey. Aman. Hiç uğraş, hiç uğraşmaya gerek yok. Bunu satabilirim. Dur geri alabiliyor muyum? Ona da bakayım. Şuradan weapon blocks. Aynen alabiliyorum. Aa, grade dört required. O satmasaydım iyiydi onu. Hayır. Geri alamıyorum. Level dört olmam gerekiyormuş. Ah. Hani açılıyor ama satın alman için diyor ki level atlaman lazım. E ne anladık? Siyah göster bari. Niye heveslendiriyorsun bizi? Ulan sattım ya lan. Neyse. Şunları arkadaşlar şarj edeyim. Şöyle koyalım. Bir sürü bataryamız. Yalnız bu sanki bu daha mantıklı. Ben böyle küçük ve kompakt kalacağım bir süre daha. Çünkü çok büyük olduğunuz zaman arkadaşlar dedim ya, oyun çok büyük ve çok güçlü robotlar veriyor size. Hani aşırı büyük olmanız iyi bir şey değil. Küçük olun, kompakt olun ama e, silahlarınız çok iyi olsun tabi. Silahlar çok iyi olsun. O önemli. Onun dışında gerek yok böyle abartmaya. Şimdi şu lazerleri ön tarafa koyalım. Bir tane daha lazer lazım. Hmm, şuradan alabilirim. Bir tane ver. Güzel. Bunu da buraya koyalım. Ee, şöyle gel abi. Şurada bir iyileş. <laughs> İlla üstünde olmasına gerek yok. Böyle gelip iyileşebiliyoruz da. Güzel. Tamamdır. Oralar iyileşti. Buraya şu tekerleri bir çıkartayım arkadaşlar. Sonra satayım. Ama satayım demişim. Ee, yeni teker satın alayım. İki tane. İki tane şu tekerden alsam. Ha, şu yeniyi merak ediyorum bak. Güzel. Bu güzel. Bir de he, bu daha grade iki lazım işte. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar engelliyor. Bu nasıl? Yere değiyor mu? Yere değmiyor bu.
E bir saniye, hangisi daha hızlı be? Geocorp Cruiser Wheel, Rugged, Rugged Wheel. Ee, bilmiyorum bak. Bir deneyeceğim hangisi daha hızlı. Bu daha hızlıysa bununla devam edin. İki tane daha alayım bundan. Bir, iki. Tamam. B'ye bas. B'ye basınca havaya kaldırıyor böyle arkadaşlar. Şöyle tak. Şöyle tak. Bakayım. Eee, dur. Şöyle altından çıksın da o. Heh. Eee işte. Eh işte. O kadar da iyi değil de. İdare eder. Sanki bunda amortisör falan var. Daha mı güçlü ya? Dur bir bunu şey yapayım. üç tane yapayım arkadaşlar. Yani altı tane. üç sağa üç sola. iki tane daha al. Nereye gitti? Heh. Şöyle takalım buraya. Diğerini de bu değil mi? Tamam. Diğerini de buraya takalım. Bak şimdi nasıl? Biraz daha iyi be. Yavaş ama sanki daha güçlü arkadaşlar. Kıvılcım çıkmıyor. Kıvılcım. Benim için... Ha çıktı. Ha, gerçi önüne bir şey geldi ama. Benim için önemli olan o. Zorlanıyor mu zorlanmıyor mu arkadaşlar? Sanki bu daha güçlü. Sanki bu daha güçlü. Güzel. dört çarpı dört. <laughs> Gerçi dört çarpı dört ile altı çarpı altı gibi bir şey oldu ya. Bu garip oldu. Şimdi peki seni nereye koyabilirim? Buraya blok lazım. Bana biraz blok ver. bir, iki, üç. Tamamdır. Ee, şöyle yapayım. Sonra seni böyle koyayım. En azından bir tane bir tanedir. Diğerini satmasam iyiydi lan. Satın alamıyorum ya, gıcık oldum şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, ben gelişmeye devam ediyorum. Çok güzel devam ediyor bölüm arkadaşlar. Ee, oyun serisi. TerraTech beğenmeye devam edin arkadaşlar. Bu videoyu sizin beğenilerinize göre ben devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.